Çocukluk çağında astım tanısı ayrıntılı bir öykü, muayene bulguları, laboratuvar tetkiklerinin birlikte değerlendirilmesi ile konur. Astım tanısında öykü çok önemlidir. Eğer bir çocukta tekrarlayan öksürük, nefes darlığı, hışıltı bulguları varsa veya viral solunum yolu enfeksiyonlarından sonra uzayan öksürük oluyorsa, ailede anne, baba ve kardeşte alerjik hastalık varsa böyle çocukların astım açısından bu konuda deneyimli çocuk alerji uzmanı tarafından mutlaka değerlendirilmesi gerekmektedir. Astımlı çocuğun muayene bulguları durumuna göre değişir. Eğer hastalığı aktif değilse muayene bulguları tamamen normal olabilir. Fakat hastalık aktifse solunum sayısında artma, göğüs kafesinde çekilmeler saptanabilir ve dinlemekle hışıltı duyulabilir. Astım teşhisi tek başına laboratuvar tetkikleri ile konulmaz. Fakat hem teşhis için hem de hastalığın doğru izlemi ve tedavisi için tetkikler çok önemlidir. Alerji testleri, solunum fonksiyon testleri, kan tetkikleri, akciğer grafisi, ter testi gibi tetkikler gerekli olan durumlarda yapılır. Ayırıcı tanı için gerekli olduğunda yapılan bazı tetkiklerde değerlendirmelere göre istenebilir. Astım ve alerjik hastalıklar konusunda deneyimli olan çocuk alerji uzmanlarınca çocuğun öyküsü, muayene bulguları ve laboratuvar tetkikleri sonucuna göre astım olup olmadığına karar verilmektedir.